Hünkârım, nikahınız hayırlara vesile olsun.
İnşallah silahtar.
Kösem Sultanımız geldiler. Sizi bekliyorlar.
Olan bitenden en son ben haberdar olacakmışım meğer. Hatun'a nikah kıydığın yetmiyormuş gibi bir de yüzlerce insanı idam etmişsin onun yüzünden. Ne yapıyorsun sen?
Ne yapmam icap ediyorsa onu.
Ahaliyi karşına alman pahasına mı? Unutma ki adaletinden şüphe duyulan bir padişahın saltanatı da tehlikeye düşer.
Esas adaletimden şüphe duyanlar tehlikeye düşer valide.
Murad, etme oğlum, karşında düşmanın yok senin. Ben hepimizin huzuru selameti için söylüyorum. Öfkeyle karar alırsan o öfke gelir bizi vurur zira.
Bu hanedanın reisi benim. Eğer bana itaat edilmez, iradem hiçe sayılırsa, işte o vakit ne huzur kalır ne selamet.
Murad.
Mevzu kapanmıştır. Dairenize dönün.
Melisa otu kaynattım sultanım. İyi gelir.
İstemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
Kendinizi harap ettiniz sultanım. Yapmayın böyle.
Hazmedemiyorum bir türlü. Nasıl yapar bana bunu? Nasıl hiçe sayar beni? Nasıl? Nasıl yapar?
Sultanım!
Hanzade?
Baba.
Nedir bu halin?
Annem her gece bağırıyor, kızıyor. Ben çok korkuyorum.
Korkma sen, tamam mı?
Ayşe nedir bu halin? Ne yapıyorsun sen?
İki evlat verdim sana. En zor gününde dayı yanında oldum. Ben dururken nasıl o kadınla evlendin?
Ben böyle münasip gördüm.
Hiç mi sevmedin beni? Hiç mi kıymetim yok nazarında?
Bir an evvel toparla kendini. Bir daha seni böyle görmeyeyim. Hele ki Ahmet'imin, Hanzade'min yanında. Gel.
Müsaadeniz olursa bir husus arz etmek isterim hünkârım.
Söyle Kemankeş.
Yeniçeri Ocağı'nda bazı laflar işittim. Nicedir sefere çıkmadıklarından çoğu huzursuz. Aslı var mıdır bilmiyorum. Fakat bazı kendini bilmezler bunu bahane ederek esnafı haraca kesmişler.
Sipahi kullarım bitti. Şimdi Yeniçeri kullarım mı başladı isyana?
Ocakta yatıp kalkarsın Kemankeş. Şimdi mi haberin oluyor bunlardan? Peki hainler kimmiş?
Hünkârım, hainlerin kim olduğu henüz belli değil. Müsaadeniz olursa ben tahkikat yapmak isterim.
Elini çabuk tut. Kim olduklarını öğren.
Emredersiniz hünkârım. İlaveten idam edilenlerin yakınları sokaklara düşmüş. Bir kısmı ise şikayet etmek için Şeyhülislam'ın kapısına dayanmışlar.
Müftü Efendi, sen bari kulak ver sesimize. Sultan Murad'ın zulmüne sessiz kalma. Bu nasıl iştir? Her sözler işte Sultan Murat canımızı mı alacak? Onca masuma yazık değil mi? Olacak iş mi bu?
Hünkârım müsaade buyurun. Ciğerini sökeyim şu köpeğin.
Hünkârım,
Sinan Paşa, ne işin var senin burada?
hengameyi işitince gelip bir tetkik edeyim istedim. Hem kabahatliler hem de bu kabahatlerine bakmadan ortalığı velveleye veriyorlar. Müftü Efendi'nin de huzurunu kaçırmış gafiller.
Hünkârım. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz.
Ahali kapına dayanmış Şehzade Efendi. Senden medet umuyorlarmış.
Malumunuz, ifta makamı olarak ahaliye her daim kapı açık. Kendilerince dert yanıyorlar devletlum.
Müftü Efendi, neden çıkıp bir kelam etmezsin? Hünkârımızın hükmü karşısında boynumuz kıldan ince. Neden demezsin bunları? Senin vazifen değil midir kullarımı teskin edip yatıştırmak?
Ben de buna gayret ediyorum hünkârım. Yüce adaletinize karşı en ufak bir tereddüt kalmaması için bu elim hadisenin iç yüzünü anlasınlar istiyorum. İçlerindeki keder öfke ateşine dönmesin diye.
Bir an evvel gereğini yap Müftü Efendi. Böyle feveranlara ne tahammülüm ne vaktim var. Sabrımı hiç kimse zorlamasın.
Müsaadenizle hünkârım, tüm kullarınıza nizamın tekrar tesisi için iman ve biat telkin edeceğim.
Geverhan nerede kaldın?
Çıkacakken Selim huysuzluk etti. Zar zor uyuttum validem. Hünkârım, bağışlayın.
Mühim değil, geç otur şöyle.
Nikahınızı kutlayamadım. Hayırlara vesile olsun.
Amin.
Nikah vesilesiyle hepimiz bir aradayız. Rabbim bozmasın. Gam, keder, husumet uzak olsun inşallah. Afiyet olsun.
Dur Hanzade. Oh. Sen de iyi.
Payitahtta huzur değil, tedirginlik hakim. Şikayetlerin ardı arkası kesilmiyor.
İşittim valide. Siz de yardımlarına koşmuşsunuz.
Ne yapmamı bekliyorsun? Elim kolum bağlı oturamam ki. En azından geride kalanların yaralarını saralım ki acıları öfkeye, öfkeleri isyana dönüşmesin.
Dönerse dönsün validem. Bundan böyle çıkan bütün isyanları kanla bastıracağım. Taviz yok.
Hünkârım, sultanım. Ayşe Sultanımız rahatsızlandılar.
Nerede şimdi?
Dairesini aldık, hekimler başında.
Ne oldu Lalezar?
Hünkârım, dairesinde baygın bulduk. Sebebini bilmiyorum.
Söyle.
Farya Sultan anlattı sultan. Dairesine gitmiş, hançer çekmiş. Sonra da bayılmış.
Ya sabır.
Nedir vaziyeti?
Müjdeler olsun hünkârım. Sultanımız gebe.
Hayırlı olsun devletlim. Nur topu gibi bir şehzademiz daha olacak inşallah.
İnşallah.
Hünkârım, validem.
Telaş etme. Hamileymişsin.
Rabbim bir avazda doğurmayı nasip eylesin kızım.
İnşallah validem. İnşallah. Hey Allah'ım sana şükürler olsun.
Hünkârım,
Nasılsın Kasım?
sıhhatinize duacıyım. Ben validemi görmeye, elini öpüp hayır duasını almaya gelmiştim.
Ben de öyle. İbrahim nasıl? Epeydir görmüyorum.
Vaziyeti iyi. Birazdan Hasbahçe'ye çıkacağız kılıç talimi yapmaya. Hatta Bayezid abimi de çağırdım lakin Şeyhülislam Ahizade Efendi ile birlikteydi.
Hı. Nerede gördün?
Arzın orada. Halleri bir tuhaftı, sohbet ediyorlardı. Ben gelince sustular. Sual ettim. Tesadüf ettik, sohbet ediyoruz dediler.
Öyle diyorlarsa öyledir Kasım. Başka ne olabilir ki?
Bilmediğim kötü bir vaziyet mi var diye merak ettim sadece. Malumunuz bir süre uzak kaldım.
Ahmet Efendi ver bana bir kahve. Ama taze çekilmiş olandan olsun. Öyle tezgah altındaki bayatlamış çuvallardan yapma.
Ağzından çıkan kulağın duysun. Benim kahvem meşhurdur. Ahali sıraya giriyor, sıraya. Beğenmediysen çek git. Başka yerde iç.
Ya tamam tamam kızma. Latife ettik.
Hoş bulduk. Ver bakalım bize de şu meşhur kahvenden.
Hemen geliyor. Oğlum, beylerin kahvesini hazırla.
İşler nasıl bey baba?
Vallahi vaziyet vahim beyim. Kazancımız da düştü. Kimsenin tadı tuzu yok.
Nasıl düştü efendi? Payitahtın en meşhur kahvecisi sen değil misin? Hani sen şikayet ediyorsan diğerleri ne yapsın?
Evvelden şikayetimiz yoktu da Yeniçeri musallat oldu başımıza. Esnafı haraca kestiler. İliğimizi kemiğimizi kuruttular.